Merhaba.
Ne demek oluyor bu?
Ben de unuttun emaneti getirdim.
Anahtarını iade edeli çok oldu. Evini de seni de çoktan unuttum Lale.
Ben unutmadım. Unutamadım açıkçası.
Rahat bırak beni! Evime gönderdiğin imzasız mektuplar, cevapsız telefonlarla huzurumu kaçırdığın yetti artık.
Başlangıçta onlar. Düşündüğüm başka usuller de var. Seni kaybetmek istemiyorum çünkü. Ya bana dönersin?
Asla! Çıkar bunu aklından, beni de! Son sözüm bu.
Benim sözüm bitmedi. Yalnız sevgi değil, gurur da karıştı aramızdaki hesaba. Mutlaka ödeşeceğiz Murat, mutlaka!
Ömer!
Kim bilir ne kadar korkmuştur Ömer.
Ben de korktum Murat. Deli gibi geldi üstüne doğru.
Geçmiş olsun yavrum. Büyük bir kaza atlatmışsınız.
Kaza değildi Murat.
Kaza değil mi?
Evet, kasten geldi çocuğun üstüne doğru, fren bile yapmadı.
E, plaka numarasını alsaydın keşke.
Göremedim ki. Ama arabayı kullanan bir kadındı.
Kadın mı?
Evet, görsem tanıyamam belki ama sarışın bir kadındı. İçime ilk defa bir korku düştü. Cevapsız telefonlar, imzasız mektuplar. En iyisi unutmak. Bir kahve ister misin?
Hayır, hayır. Dışarı çıkmam lazım. Bir iş randevum vardı.
Söylememiştin bana.
E, şimdi hatırladım. Çabuk dönerim Nermin.
Nasıl yaparsın bunu bana?
Bırak beni, bırak diyorum sana!
Vicdansız köpek, söyle!
Ben bir şey yapmadım!
Nasıl yaparsın bu alçaklığı? Söyle diyorum! Söyle!
Demek buymuş.
Söyle vicdansız, söyle!
Bırak beni! Bırak beni! Ay! Çekil! Dokunma! Yapma! Yapma! Yeter artık!
Vicdansız kahpe, söyle!
Yeter!
Nasıl yaparsın bunu?
Vurma!
Nasıl bu kadar alçak olabilirsin? Söyle!
Dur, vurma artık! Sadece korkutmak istedim karınla çocuğunu. Seni kaybetmek deli etmişti beni. Şimdi anladım bana dönmeyeceğini. Rahat bırakacağım seni. Herkes rahat bırakacak. Yüzüne kimse bakmayacak senin!
Uyu bir tane. En uzun gecemiz bu. En acılı gecemiz. Belki de rüyaların en güzelini görüyorsun şu anda. Benim gördüklerim kabustu yavrum. Kahretti beni. Bir gelse baban, izah etse. Anahtarının sesini bir duysam her zamanki gibi kapıda. Bir dönse.
Hastanın yakını mısınız?
Arkadaşlarıyız. Murat abi gariban babasıydı, hep kollardı bizler işte.
Son karşılaşmamızda on beş şişe şarap ısmarlamıştı.
Ay, yeter gamsız yapma, ağlatacaksın beni şimdi.
Sevinmeniz lazım beyler. Daha kötüsü olabilirdi, hiç olmazsa gözlerini kurtardık.
Ya yüzü nasıl doktor bey?
İkinci bir müdahale gerektirecek tabii. Kaza nasıl olmuş?
Anlatmadı, gece yarısı bize geldi.
İkimiz de korktuk, çok sinirliydi, deli gibiydi.
Asabi bir şok geçiriyor. Yaptığım iğne onu sakinleştirdi. Beklemenize lüzum yok. Yarına kadar uyanmaz çünkü.
Hadi anneciğim, yatma vaktin geldi.
Beklemeyecek miyim babamı?
Çocuklar uyur, anneler bekler yavrum.
Nerede baba?
Bilmiyorum. Belki çok uzaklara gitmiştir.
Beni öpmeden
Nerede ama?
Bir öpücük borcu olsun yavrum. Gelince söylerim, seni iki defa öper. Hadi uyu sen.
Babayı isterim, babayı isterim ben. <laughs> Babayı isterim. <laughs> Babayı isterim.
Geçmiş olsun delikanlı, ucuz atlattın sayılır.
Benim için öyle değil. Yüzümle beraber hayatım da değişecek sanki.
Ağzından yel alsın abi, kötü şeyler düşünme, ne olur.
Heyecandan matiz oldum Allah'ıma.
Sanki ayık gezdiği var da. Ha?
Neden sustun kuşbaz? Ne oldu? Niye öyle yüzüme bakıyorsunuz?
Şey abi, hiçbir şey yok. Yok işte bir şey.
Bir ayna verin bana! Ayna verin! Doktor, bir ayna ver!
Önce sakin ol delikanlı, beterin beteri vardır sözünü çok severim ben.
Ya biz de çok severiz doktor, severiz.
Tabii severiz, hep severiz doktor, biz severiz.
Ya.
Ben sevmem! Bir ayna verin bana! Ha, ayna istiyorum!
Eve gidelim abi.
Ayna yokmuş burada abi.
Sizler varsınız ama! Hepiniz şeytan görmüş gibisiniz! Gözlerinizden belli suratımın şekli! Görmek istiyorum ben de, göreceğim! Bir ayna verin bana! Bir ayna verin, yüzümü görmek istiyorum! <laughs>
Zaman haklı çıkar.